Edinilen bilgiye göre Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen FETÖ-PDY çatı yapılanmasına ilişkin haklarında dava açılan 34'ü tutuklu 118 sanıktan 79'una Bolu Ağır Ceza Mahkemesi tarafından 28 Mayıs 2018 tarihinde 1 yıl 10 ay ile 10 yıl 7 ay 15 gün arasında değişen hapis cezaları verildi. Sanıklar hakkında verilen kararın ardından tutuklu ve tutuksuz sanık avukatları Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'ne istinaf yoluna gitti. Kararların aynen onanmasının ardından sanık avukatları Yargıtay 16. Ceza Dairesi'nde temyiz haklarını kullandılar. Yargıtay 16. Dairesi de istinafın kararını aynen onaylayarak sanıklar hakkında Bolu Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararları kesinleştirmiş oldu. Haklarında verilen kararlar onanan şüpheliler Aydın G, Mehmet Ö, Mehmet S, Durmuş Ö, Fedai Ö, Uğur K, Uğur A, Levent S hakkında yakalama kararı çıkarıldı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından haklarında yakalama kararı bulunan sanıklara yönelik operasyon düzenlendi. Gözaltına alınan 8 kişi emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. FETÖ-PDY çatı yapılanması davasında tutuksuz olarak yargılanan AO ve İF'nin temyiz aşamasında Mart ayında verdikleri dilekçelerde etkin pişmanlıktan yararlanmak istedikleri öğrenildi. Yargıtay 16. Dairesi ise bu kişilerin verdikleri bilgilerin örgüt içerisindeki kaldıkları süre, örgütsel faaliyet ve konumuna uygun faydalı bilgiler olup olmadığı, eldeki bilgilerle örtüşüp örtüşmediğinin ilgili birimlerden sorulup değerlendirilerek sonucuna göre haklarına karar verilmesine hükmetti.